Peki hocam, menopozdan açılmışken tüp tıkanıklığına ve onların tekrardan açılıp açılmadan da gebe olayına birazdan döneceğim ama bir bayan menopoza girdiğini nasıl anlar?
Evet. Hı hı.
Sizler hekim olarak ve bizler bir bayan olarak bunu anlayabilir miyiz?
Evet.
Sizler bizi hangi testlerle bunu anlamamız doğrultusunda yönlendirebilirsiniz?
Evet. Bu da güzel bir soru. Çünkü menopozu konuştuğumuzda hep nedir aklımıza beliren sahne? İşte çocuğu olmuş veya yaş işte belli bir şeye gelmiş, vücut yapısı, saçı beyazlaşmış.
Hı hı.
Yani bir yaşı belli bir yere gelmiş kadındır hep gözümüzdeki tabloda.
Evet.
Bu zaten doğaldır yani bunun menopoz olması doğal. 40-45 arası %25, 45-50 arası da diğer %50'si hastalarımızın menopoza giriyor. Ancak bizim burada konuşurken önemli mesajımız olması gerekiyor. Bu önemli mesajda hiç beklemediğimiz 30 yaş civarı olan 30-38 arası olan menopozlar. Esas bizim dikkat edeceğimiz veyahut da buradan vereceğimiz mesajların önemi bu yaş grubu için.
Hı hı.
Bu yaş grubunda da şöyle önemli kriterler var. Ailede ne olmuş? Anne kaç yaşında menopoza girmiş? Anne çocuğunu 25'te, yani bu kızcağızı 25'te doğurup 35'te menopoza girmişse bu anneye dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Bu gebe adayına dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Kız kardeşlerin durumu ne? Halada, teyzede durum ne? Bir kere bunlara çevrenizde bakın. Bu bilgileri ailenizden alın. Ailede böyle bir durum var mı? Daha sonra ailede genetik hastalık var mı? Bunlar önemli bilgiler. İkincisi hastalıklar. Sizin immünolojik bir hastalığınız var mı?
Hı hı.
Guatr dediğimiz hastalık veya diyabet dediğimiz hastalık veyahut da yine vücudun kendine saldırdığı özel hastalıklar. Bunlarla ilgili bir sorununuz var mı? Bunu da geçtik. Üçüncüsü adetleriniz nasıl? Yani adetleriniz normal 14-15'li yaşlarda başlamış.
Hı hı.
İlk 2 yıl düzenini saymayın zaten. 16'dan sonra yerleşmeye başlıyor düzen. 16'dan sonra adetleriniz nasıl gidiyor? 21, 28 günler, 30 günler arası oluyorsa sıkıntı yok. Bu adet düzeni zaman içerisinde nasıl değişiyor? Her şeyiniz normal, her şey yolunda gidiyor.
Hı hı.
Bir bakıyorsunuz, bir ay iki kez adet görüyorsunuz. Sonraki ayda yine iki kez adet görüyorsunuz. Çünkü bazen adetler değişebiliyor. Yani insanda menopoz dediğimizde ha adet bitti tamam menopozdur anlamına gelmez.
Hı hı.
Bazen de adet artarak başlar menopoz. Yani bir ayda iki kez adet görme. Baktınız adetlerinizin düzeni değişti. Ya çok daraldı, 15 günde bir oluyorsunuz ya da çok açıldı arası 45 günde 50 günde bir adet görüyorsunuz. Bu sizin kesinlikle muayene olmanızı gerektiren bir durumdur. Aynı şekilde ailenizde 38'den önce menopoza giren bayanlar varsa Bu yine sizin muayene olmanızı gerektiren durumdur. Burada da bizim en önemli kriterimiz bir tabii ki hormon testleri, ikincisi de gözümüzle görmek. Yani bu hasta gruplarını, biz riskli hasta gruplarını yaşı 30 da olsa, 29 da olsa, 32 de olsa muhakkak görmek isteriz. Bir adetin ikinci günü, yani adetliyken adetin ikinci veya üçüncü günü bu yumurtalıklara bakmak, yumurtanın içerisinde kaç adet yumurtası olduğunu hastanın kesinlikle öğrenmesi gerekiyor. Tahliller, hastalıklar, hikayeler bunlar o hasta için birebir eşit olmayabilir. Ancak baktığımızda gerçek çıplak gözle gördüğümüz yumurta sayısı bizim için çok önemli. Eğer ki bu yumurtacık sayısı 5'in altına düşmüşse, 2-3 civarındaysa bizim için bu hastaya bir uyarı vermemiz gerekiyor. Yaşına göre yumurtanız az, çocuk düşünüyorsanız öncelikle çocuğunuzu yapın diyoruz.
Evet.
Diğeri de kan testleri.
Kan testlerinden de biraz değinelim.
Evet.
Süremiz çok kısıtlı hocam.
Hı hı.
Ve son sorumuzda tüpleri tıkalı olan bayanlar, bağlı olan bayanlar nasıl gebe kalıyor, gebe kalabilir mi diye ihtimali nedir?
Nasıl gebe gebe kalıyor? Evet. Evet.
Onu sorumuzu yanıtlayıp programımızı kapatalım.
Evet. Tamam.
Buyurun. Testler nelerdir? Bir bayanın menopoza girdiğinin belirtisini gösteren testler.
Evet. Birinci testimiz sıklıkla yaptığımız, işte adetin ikinci günü baktığımız folikül stimülan hormonu dediğimiz FSH hormonu, LH hormonu ve E2 hormonu. Bunları değerlendiriyoruz.
Ne zaman değerlendiriyorsunuz?
Adetin ikinci günü bakılıyor bunlara.
FSH, LH, E2.
Evet. LH ve E2 testi. Evet.
Hı hı.
Bunlar yumurtalık durumunu, işte yumurtalığın kalitesini belirten belirteçler. Bir de adete bağımsız olarak halen FSH değerleri bozulmadan antimüllerian hormon dediğimiz AMH hormonu.
Hı hı.
Bu da keza bize diğer testlere göre birkaç yıl önceden bilgi vermekte. Eğer bu hormon değerimiz de düşmüşse bu neyi gösteriyor? Yumurtalık üstündeki baskıyı gösteriyor.
Hı hı.
Vücut demişse ki yumurtalığa, tamam sen artık yürü yürüyebildiğin kadar, zaten gücün ne ki diyorsa, yani o değer düşüyorsa demek ki burada da yakın bir dönemde FSH bozulması, menopoz belirtisi olabilir bu hastada.
Hı hı.
Ama dediğim gibi ailenizde bir sorun varsa, erken menopoz varsa bence adetin ikinci günü, olmadı üçüncü günü soluğu doktorda alın. Bir yumurtalıklarımı sayar mısınız doktor bey deyin. O yumurtalıkların sayımı bizim için çok önemli. 2'ye 3'e düşmüşse yumurtalarınız elinizi çabuk tutun diyoruz.
Kaç görmek istiyorsunuz adetin ikinci ya da üçüncü günü bir bayanın?
Şimdi normal bayanlarda 5 ile 10 arası yumurta olması lazım her bir yumurtalıkta.
Hı hı.
Sağlıklı 28 yaşındaki bir bayanda 5-10 tane de solda olması lazım.
5'ten 5-10 tane. Sağ yumurtalıkta 5-10 tane. Solda. Hı hı.
Bunları görmek istiyoruz. Eğer ki 1-2'ye düşmüşse bu rakam ciddi bir tehdit var demektir. Bu önemli.
AMH'yi dediniz hocam.
Evet.
Adetin kaçıncı günü bakılacak bu?
Antimüllerian hormonun adetle ilgisi yok.
Her zaman bakılabilir.
Her zaman bakılabilir.
Belli bir sınırda olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Menopozda olmaması için.
4,5'un üzerinde olması gerekiyor. Evet.
4,5'un üzerinde olması lazım. Peki hocam son sorumuza da değinelim ve programımızı kapatalım isterseniz.
Evet. Tüpleri bağlanan hastalar gebe kalır mı? Kalır.
Kalabilir mi? Hı hı.
Sıklıkla tabii bunları ilk bağlama ayında görüyoruz biz.
Şöyle bir şey geliyor. Acaba ameliyatım yanlış mı yapıldı diye bir soru geliyor direkt akla. Yani çünkü orada kapalı olan bir kanalda gebelik oluşma ihtimali nasıl olur hocam?
Sıklıkla şundan oluyor. Biz bu tür ameliyatları adet bitiminde hemen sonra yapmak isteriz. Adet döneminde hatta. Çünkü biliyorsunuz adet bittikten sonraki haftada, yani 14. güne yaklaşınca yumurtlama ihtimali başlayacaktır hastamızın. Ve genelde bu tür vakaları da biz nerede görüyoruz? Gerek hastanın gelememesi, gerek ameliyathane şartlarının o dönem ameliyata belki kapatılmıştır ameliyathane veyahut da program veyahut da acil bir durum olmuştur. O hasta o hafta alınamamıştır. Hastanın da başka şansı yoksa uyarılarak hasta, tamam diyoruz, biz sizin bu ameliyatını yapıyoruz ama biz sizi normalde adette, hemen adet döneminde yapmamız gerekiyordu. Bunu yapacağız ama işte prezervatif de kullanın bir ay, 2 ay. Bunu uyarıyoruz. Hasta buna uyarsa sorun olmuyor yine. Ama hasta buna uymazsa, ek korunmayı yapmazsa ne olacak? O ay yumurtladığı yumurta devam edecektir yoluna. Kordon içerisindeki yumurtanın devam etmesiyle ne olacaktır? Ucundan hemen aşağıya inip orada yerleşme ihtimali olacaktır. En sıklıkla o ayda görüyoruz biz şeyi.
Yani eğer adet dönemiyle veya yapıldığı günle ilgili anladığım kadarıyla bu cerrahi yöntem değil.
Evet, önemli. İlgili değil. Evet.
Eğer yapıldığı günü atlanırsa veya sizin yoluna devam ediyor ve spermle buluştuğu takdirde gebelik oluşuyor.
Atlanırsa o yumurta yoluna devam edip aynen öyle gebelik olabiliyor. Diğer bir husus gördüğümüz bu hani ilk izleyicimizle konuşurken dedik ya, parça alınmış mı? Biz ilk dönemde yaptığımız tüp ligasyonlarında ne yapıyorduk? Tutuyorsunuz orayı, kesiyorsunuz, iki taraftan bağlıyorsunuz, öyle kalıyordu. Ancak daha sonra bu kestiğimiz yerin birbirine kaynayıp orada tekrar kanalize olduğunu gördük. Bu da geç tüp ligasyonu, yani 2-3 ay sonra, 5 ay sonra bakıyoruz. Bu kaynayan yerden tekrar geçiş olmuş ve gebelik olmuş. O yüzden bu hastalarda daha sonra biz ne yaptık? İşte kesiyoruz, kıvırıp bir ucunu götürüp başka peritonun altına başka bir yere bağlıyorduk ki ağız ağıza gelmesin.
Evet.
Veyahut kimi hekim arkadaşımız oradan bir kesit alıyordu. 3 santimlik bir parçayı çıkarıyordu. Bazı hekim arkadaşlarımız o kesilen yerin ağzını yakıyor tekrar şey olmasın diye. Kanalizasyon olmasın diye, tekrar bağlanmasın diye. Bunların hepsi Bu gebelikler sonucu çıkmış uygulamalardır. Ve bu yakma, bu özellikle parça almak, tekrar bağlamak isteyen hastalarda büyük bir sorun. Yani biz bir tüpümüzün, zaten tüp dediğiniz 8-9 santim bir organ. Bunun 4 santimi çıkmışsa biz onu ameliyatla da ağız ağıza getiremeyiz.
Evet.
O nedenle buradan da izleyicilerimizden bu tür operasyonu planlayan bayanlara uyarımız, sizin tüp bağlama şekliniz ne şekilde oldu? Doktorunuza ulaşabiliyorsanız, ameliyat raporunuza ulaşabiliyorsanız onları da muhakkak öğrenip ve ameliyat raporuyla mikro cerrahi uzmanına başvurmanızda özellikle büyük önem var. Çünkü parça alınmışsa çok tavsiye etmiyoruz tekrar bağlamayı. Yetmeyecektir mesafe. Boşu boşuna hasta ameliyata girecek, açılacak, edilecek. Teferruat boşuna geçmiş olacaktır. O nedenle parça çıkarılmışsa bunu özellikle sorgulasınlar doktorlarından.
Ne kadar sürer bu işlem? Kapalı bir işlem midir? Bağlama operasyonu, tüp bağlama operasyonu.
Tekrar açma operasyonu çok kısa bir işlem değil. Sezeryan süresi kadar sürer. Neden bu böyle? Çünkü mikroskop altında yapılıyor ve çok ince, işte 7-0, 8-0 göz ameliyatlarında kullanılan materyaller kullanılıyor.
Evet.
Ve bu kanal su borusu gibi ve hortum gibi bir kanal değil. Bir dış zarı var, seroza dediğimiz, içi var, lümeni var. Bu katlar ayrı ayrı dikiliyor. İşte önce lümeni iç kısmı dikiliyor. Sonra arkasından da dış çeperi, seroza dediğimiz kısmı dikildiği için ince ve uzun bir ameliyat. O yüzden bu tür hastalarda ortalama yine 45 dakika, 1 saat sürüyor operasyon.
Bağlama operasyonu hocam?
Bağlama operasyonu kısa, 5-10 dakika arasında yapılıyor.
5-10 dakika kadar.
Tabii tabii.
Kapalı mı açık mı?
Bağlama operasyonu da iki şekilde yapılıyor. Bir sıklıkla işte hasta sezeryan olacaksa, birinci doğumlarından bir şey varsa sezeryan esnasında yapıyoruz büyük çoğunluğunu. Çünkü hasta geliyor, tamam bu da oldu, bunu da istemiyordum ama bu gebelik oluştuğu için ben bu doğumda tüplerimi bağlatayım diyor. Sıklıkla böyle.
Hı hı.
Ama diğer yöntemler de var. Nüfusu çok olan ülkeler, Hindistan'da mesela aile planlaması merkezlerinde normal muayene odalarında yapılıyor. Nasıl yapılıyor? Aşağıdan girilerek rahmin arkasından, bu en hızlı yöntemi ve ameliyathane yapılmadan yapılan yöntemi.
Klasik yöntem. En hızlı.
Ülkemizde yasak bu yöntemi uygulamak.
Nasıl yapıyorlar hocam?
Hindistan'da açıyorlar, işte içeriye giriyorlar. Arkadan rahmin arkasından bir santimlik bir ya da 2 santimlik genişlik açıp içeriden kordonu tutup çekerek öyle bağlıyorlar.
Rahmi hareket ettirerek önce sağa sonra solu. Hatta hastalara kısa süreli analjezi, çok basit şeyler. Tabii adamlar sırf o işi yaptığı için oradakiler biraz daha şey o konuda. Ama tabii oradaki aile ölümleriyle, anne ölümleriyle pardon, ülkemizi kıyaslamamak lazım.
Zaten ülkemizde de yasak dediniz.
Ülkemizde de evet yapılmıyor böyle anestezisiz, şeysiz uygulamıyoruz.
Peki hocam, bugün de programımıza bize katkılarınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Avrupa Özel Tüp Bebek Merkezleri doktorlarından operatör doktor, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, tüp bebek uzmanı Serhat Partalcı hocamız konuğumuzdu. Kısırlık konuştuk. Tüpleri bağlı olan bayanın çocuk sahibi olup olmamasını konuştuk. Ben sunucunuz embriyolog Nihal Yıldırım. Önümüzdeki hafta Perşembe sabah saat 10'da Tüp Bebek ve Gebelik programında görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Yıldırım Yapı Grubu'nun sunduğu Tüp Bebek ve Gebelik programı sona erdi.